Cümleten selamun aleyküm. Oldu mu ya kanalıma hoş geldiniz. Videoları biraz daha ilerletmeye başladım. Ondan sonra bugün annemin doğum günü. Onun doğum günü hediyesi almaya gidiyoruz. İstediği küpeler vardı. İnşallah bulurum. Satılmadıysa tabii ki. Giderken de size Almanya'da sokaklarını göstermiş olurum. Tanıtmış olurum. Bakalım haydi. Burada az marketimiz var. Türk marketidir. Her şey bulunur. Onda reklamını yapmış olalım. Tanıdığım manıdığım değil ama. Aldi Market.
Burada Sultanahmet Camii var ama üstünde ev var nasıl oluyorsa.
Burada da
Burada böyle.
Allah camisiz kimseyi koymasın.
Amin.
Camimiz de burada. Ee, gurbet elinde yapacak bir şey yok. Cami her yerde camidir.
Ezan sesi duysa o bile yetiyor.
Tabii. Gerçi minareli camimiz var ama o da merkezde. Hauptbahnhof, Hauptbahnhof'ta var. O büyük cami. Burada da şöyle küçük ama Sultanahmet Moşe, yani Sultanahmet camimiz. Dediğim gibi Allah camisiz kimseyi koymasın. Şöyle havamızı da çekelim. Havamız olsun. <laughs> Havaya bak.
Yağmurlu bir hava.
Ama dün biraz daha kapalıydı. Daha bulanıktı. Yağmur yağdı zaten. Bugün hiç çoktan yağmur yok. Böyle.
Yağmur yağsa rızamız ıslandı.
Evet, bebeğimizi de gösterelim.
Bebeğimiz uyuyor içinde.
Uy. Uyusun bakalım deli adam. Burası böyle. Ama güzel bir memleket, güzel bir şehir.
Demin kuyumcuda görüntü almaya çalıştım. Ama yasak olduğu için e, görüntü alamadım. Ama annemin hediyesini aldık. İnşallah beğenir akşama. Dur bakalım. Hayırlısı. Anne buradan sesleniyorum. Aldığım hediyeyi beğen. Zaten istediğin oydu. Ona göre. Beğenmesem bile zorla kulağına tıkarım yani. Benim adım Gökhan. O kadar. Doğru mu?
Evet.
Nokta. Şimdi de yavruyu almaya gidiyoruz. Kaç numaraydı? üç numara.
Üç numara.
dört numara burada. üç.
Bir numara, iki numara da burada.
üç numara okulda. Pardon, ana, ana sınıfıydı da oluyor değil mi? Ana sınıfında, kindergarten'da. bir numara, iki numara da okulda. Akşam görüşmek üzere.
Hadi babaanne.
Doğum günü kutlu olsun.
Kalktı.
Tamam. Ne yapabilirim şey? On kere.
<laughs>
Doğum günü kutlu olsun anne. Aa.
Onu koymadık. Onu koymadık. Onu koyduk.
Aha o oğlun hediyeni veriyor.
Evet, babaannenin hediyesini ver ya.
Al o hediyeni.
Parasını da ben lazım yavrum ya.
Olsun canım, Allah Allah. Senden değerli mi?
Tamam.
Güle güle tak.
Sağ olun.
Allah güle güle takmayı nasip eylesin. Beğendin mi?
Beğendim oğlum, beğendim. Beğendim.
<laughs> Hadi güle güle tak bakalım. Bugünlük bu kadar. Oldumu ya kanalından. Bize eğlenmeye devam. Siz abone olmaya ve like atmaya devam edin lütfen. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz inşallah.